Arkamda görmüş olduğunuz dev Kia E V dokuz, biliyorsunuz S U V sınıfında elektrikli otomobiller konusunda Kia'nın geliştirmiş olduğu en yeni, en modern otomobil. Geçtiğimiz haftalarda da Cenevre Otomobil Fuarı'nda biraz binip size yorumlar yapma şansına sahip olmuştum. Geçtiğimiz günlerde de bu otomobil Türkiye'de tanıtıldı. Arkamda G T Line donanımlı Kia E V dokuz var. Şehir içerisinde de müthiş bir menzili var. Birazdan içeride anlatacağım ama otomobilin boyutlarını şöyle size bir göstereyim. Yaklaşık beş metre uzunluğunda, neredeyse iki metre genişliğinde bu otomobil ve test aracım altı kişilik. Haydi birlikte inceleyelim. Hem burada gördüğünüz gibi şık bir, e, seremoniyle açılan, artık yan ayna demiyoruz, kamera diyoruz. Şöyle göstereceğim size, bakın. Burada kamera var. Kamera aslında Formula E otomobillerinde falan da biliyorsunuz var. Kapıda böyle bir açalım. Kapatalım, açalım. Güzel. Arkaya geçtiğimiz zaman yine çok şık bir L E D tasarımı bizi burada karşılıyor G T Line donanımında. Gördüğünüz gibi hani bayağı yüksek. Yani bir seksenlik neredeyse bir yüksekliği var otomobilin, benim boyum kadar. Yani hakikaten şık. Şöyle profil tasarımına da baktığımız zaman neden bu otomobili beğendiğimi siz de anlayacaksınız. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Siz beğendiniz mi? Bu kadar büyük bir otomobili kullanabilir misiniz? Onu da merak ediyorum. Evet, şehir içerisinde tabii böyle büyük otomobilleri kullanmanın belli zorlukları var. Evet, dışarıda da bahsetmiş olduğum gibi dev gibi bir otomobille birlikteyim. Bu sene Türkiye'de yılın otomobili ödüllerinde aday modellerden bir tanesi Kia E V dokuz. Yaklaşık beş metre uzunluğunda, hem yedi hem de altı koltuk kapasiteli. Hatta arkadaki koltuklar dönüp böyle hem öne hem arkaya doğru, e, gidip gelebilen devasa bir otomobilden bahsediyorum. Şu anda kullanmış olduğum versiyon altı koltuklu versiyon. Devasa, son dönemde gördüğüm, kullandığım en büyük otomobillerden dediğim gibi bir tanesi gerçekten. Önce şunu söyleyeyim size. Hakikaten park ederken, bir yere giderken, e, bir otomobil sizin yanınızdan geçerken böyle bir tedirgin oluyor. Ama sonra adapte oluyorsunuz boyutlarınıza. Şey gibi yani böyle hani filin kendi vücuduna hakim olması <laughs> gibi belli bir şeyden sonra ne kadar büyük olduğunuzu görüyorsunuz. Tabii büyük olduğunuzu size gösteren detaylar da var. Dediğim gibi beş metreden birazcık daha uzun bu otomobil. Otomobil o kadar çok teknolojik ki elektrikli otomobillerde artık görmeyi alıştığımız pek çok şey var. Mesela, e, işte reküperasyon, rejenerasyon, yani pili, e, pil döngüsünde size ekstra menzil tasarrufu sağlayan sistem. Efendime söyleyeyim elektrikli, e, cep telefonu şarj edebileceğiniz bir tabla. Ama mesela Apple CarPlay ve Android Auto, e, maalesef kablosuz değil. Bu, bu bir, e, haneye eksi olarak yazıyor. Yani böyle bir otomobilde her şey bu kadar teknolojikken bu nasıl olmaz, şaşırdım. Direksiyon elektrikli, e, koltuklar hafızalı, masajlı. Mesela şu anda otomobilde en çok duyduğum şeylerden bir tanesi E, etraftaki tabii tabelaları da tanıyor. Dolayısıyla e, şehir içerisinde mesela şu anda yirmi ile gitmem gereken yerde ben yirmi dört ile yirmi beş ile gidiyorum. E, burada hemen bir uyarı e, yapıyor size. Dolayısıyla biraz böyle elektronik ses gürültüsü var. Yan ayna yok. Yan kamera var. Yeni bir tabir. Gördüğünüz gibi böyle hem içeride hem solda hem sağda birer tane kamera var. İkiz aynası diye adlandırdığımız ayna arzu ederseniz böyle eski usule dönüyor bir el hareketiyle. Arzu ederseniz de bir geri görüş kamerasına dönüyor. Ayarlarını falan buradan yapabiliyorsunuz. Daha iyi bir e, görüş sunabiliyor. Önümde bir head-up display ekran var. Bu da güzel noktalardan bir tanesi. Hayatımda gördüğüm, yani S serisinden sonra kafalı herhalde en konforlu otomobillerden bir tanesi. Benim gibi boyun fıtığınız falan varsa böyle böyle yata yata <laughs> gidebilirsiniz. Hele bir de masajı açıyorsanız işler daha tatlı hale geliyor. Otomobille ilgili birkaç bilgi daha vereyim size. Tabii ki bir adaptif e, sürüş kontrol sistemi var. Yani bu otonom sürüş konusunda hakikaten gelişmiş. Bir E V butonu var. Buradan bastığınız zaman e, kolaylıkla otomobil çalışıyor. Kumanda üzerinden de biliyorsunuz tıpkı diğer Hyundai ve Kia modellerinde olduğu gibi tuşa basıp otomobili elektrikli park noktasından çıkartabiliyorsunuz. yedi kişilik bir otomobil, dev gibi kocaman bir cam tavanım var. Yani bu otomobilde böyle hani alanla ilgili hiçbir sorun yok. Sıfır. Alanla ilgili hiçbir sorun yok. Dört tekerlekten çekişli bu otomobil üç yüz seksen dört beygir güç üretiyor. doksan dokuz nokta sekiz K W H'a denk geliyor. Yani yaklaşık iki metre genişliği olan bir otomobilden bahsediyoruz. Devasa, böyle yan taraftan baktığınız zaman otomobil böyle hani dev gibi, böyle kimse <laughs> yanına yaklaşmak istemiyor. Üçüncü sıra bir koltuk sıramız var. Dolayısıyla otomobilde hani oturma kapasitesi konusunda hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir birazdan size ara hızlanma falan da yapacağım. Otomobilde sürüş modlarında özellikle e, reküperasyonda e, tek pedal kullanma özelliği var. Biliyorsunuz tek pedalda otomobili e, hiç frene basmadan kullanabiliyorsunuz eğer kolaylıkla adapte olursanız. Ben ki buna çok adapte oldum. E, hem tüketime çok katkı sağlıyor hem de böyle frene basmadan fren balatalarınızı çok iyi koruyabiliyorsunuz. Bu sayede menziliniz de uzuyor. Bunun yanı sıra e, servis ömrünüz de uzuyor. E, ben iki gündür bu otomobili kullanıyorum. Yani dün inanılmaz bir tüketim verisindeydim. Onu söylemeyeceğim. on kilovatın altındaydım. Şu anda da mesela on iki on üç kilovatlar civarında gidiyorum. Bu da güzel. Yani otomobilin bu boyutlarında oldukça e, iyi tüketim verileri sunduğunu söyleyebilirim. Tabii iki yüz üç kilovatlık bir e, güçten bahsediyorum. Dediğim gibi üç yüz seksen dört beygire tekabül ediyor. Bunun bir düşük menzilli ve bir düşük versiyonu söz konusu. O da iki yüz seksen iki beygir gibi. Aslında iki yüz seksen ikiye de düşük demek biraz ne kadar haksızlık olur onu bilmiyorum ama onu da söyleyelim. Şarjla ilgili ufak bilgiler vereyim. Ev tipi şarjda dokuz saat civarlarında şarj olabiliyor. Yani on bir kilovatlık A C tipi ev tipi şarjlarda. üç yüz elli K W'lık şarj ünitelerinde de yaklaşık yirmi dört dakikada yüzde ondan yüzde seksene çıkıyor şarjı. Bu da hakikaten iyi bir rakam. sıfır yüz kilometre hızlanması beş nokta üç saniye. Bakın.
Hani yanınızda birisi varsa böyle bir heyecanlanabilir. G gücü bayağı iyi. Maksimum hızı da iki yüz kilometre ile sınırlandırılmış. E daha ne olsun zaten. W L T P standartlarında Kia E V dokuz tabi motoruyla değişmek üzere yedi yüz yetmiş dört ve altı yüz altmış sekiz kilometrelik menziller sunabiliyor. Benim şu anda kullanmış olduğum otomobilin menzili altı yüz altmış sekiz kilometre olarak gözüküyor. Bu da bayağı iddialı yani. Ben hakikaten bunu <laughs> altı yüz altmış sekiz kilometre olarak kullanmak isterim, merak ediyorum. Biliyorsunuz elektrikli otomobiller şehir içerisinde gerçek performanslarını ve menzillerini en iyi şekilde sunuyorlar. Dolayısıyla bence beş yüz kilometrenin üzerindeki bütün menziller iyi. Tabii çok net bir gösterge ve multimedya ekranı var. E, direksiyona bolca dediğim gibi müdahale var. Hani hem adaptif cruise kontrol hem böyle direksiyonun şerit takip sistemleri, bunları kapatabilmek, e, mümkün. Çünkü öteki türlü böyle her taraftan dıt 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 dıt, e, sesler yapıyor. Koltuğun ayarlarına bayıldım. Yani gerçekten hem çok konforlu hem çok güzel masaj fonksiyonu, soğutma fonksiyonu, bunların hepsi yani sizi, e, çok şık bir otomobilde olduğunuzu hissettirecek detaylar. Çok iyi bir müzik sistemi var otomobilde. E, Meridian olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi bu arada, e, kameralarımın üzerinde arkadan gelen otomobili gösteren bir sistem de var. Otomobille ilgili bir bilgi daha vereyim size. Aslına bakarsanız tabii bir çok üst düzey bir kamera sistemi var. Bu Formula E otomobillerinden falan da gördüğümüz, hem rüzgar direncini de düşüren, e, bazı Alman markalarda gördüğümüz bir sistem. Bu sistemi eğer yıkamada kullanmak istiyorsanız sadece buradan bir tane tuşa basıyorsunuz. Bu tuşta yıkama moduna geçiyor otomobil. Bütün camları, sunroof'taki detayların hepsini kapatıyor. Kameraları da kapatıyor. Olası bir, e, dikkatin, yani dikkatsizlikle camdan içeri girecek suların önüne geçiyor. E, yıkama modunda yapmışlar. Tabii jant opsiyonları çok fazla. on dokuz inçlik jantlar var standartında ama benim test aracımda yirmi bir inçlik jantlar ve kontinental lastikler var. Tabii üç sıralı bu otomobil. E, üçüncü sıra koltuklar açıkken üç yüz on iki litre. Üçüncü sıra koltuklar kapalıyken iki bin üç yüz doksan üç litre ve biliyorsunuz otomobilin ön tarafında da bir elli iki litre ile doksan litre arasında bir ek saklama alanı söz konusu Kia E V dokuzda. Birazdan otomobilin arka koltuklarına da geçeceğim. <laughs> Ne kadar konforlu ve fazla iyi olduğunu söyleyeceğim size. Ama yani boyutlarla ilgili derdiniz yoksa Kia E V dokuz böyle insanı çok mutlu eden, dışarıdan insanların çok baktığı, albenisi çok yüksek bir otomobil. Ben şimdi bir arka koltuklara da geçeyim. Orada size anlatacağım. Gerçekten çok fazla şey var. Evet. Kia E V dokuzun altı kişilik arka koltuklarına geldim. Bakın burada çok güzel bir, e, güneşlik perde var. Yani özellikle çocuklu ailelerin falan böyle çok hoşuna gider. Ya da işte yaz mevsiminde güneşten kolay bir şekilde kurtulabilirsiniz. Arka koltuklarda ısıtma soğutma var. Bakın size enteresan bir şey göstereceğim. Üçüncü sıraya geçiyorum şimdi. Üçüncü sıra böyle biraz değişik oldu. Arka koltuk gördüğünüz gibi bakın geri gidiyor.
Şuradan da göstereyim. Burada iki tane bardaklık var. Harika. Ama esas zurnanın zırt dediği yer bakın böyle hareketli olduğu zaman ben arkada böyle çok konforlu oturabiliyorum. Ama bakın göstereceğim size. Kapıyı açtım. Peki kapıyı açmam da yapılıyordur. Ben denemiş oldum. Böyle geldim. Bu koltuğu hop. Böyle tam tur döndürdüm. Birazcık da öne aldım. Böyle bir şey oldu. Böyle karşılıklı oturduğumuz bir sistem. İki kişi burada. İki kişi burada. İstersen böyle bacaklarımı da uzatayım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi yani? Hem şoförlü araç, hem konforlu, hem isterseniz aile için böyle altı yedi kişilik e, bolca alanı olan. Bence bu arka koltuklardaki eğim harika. Bir de güzel bir şey var. Burada Type-C girişler ve iki tane bardaklık da var. Vallahi Kia E V dokuzu beğendim. Burada havalandırma ızgaraları da var. Cam tavanı da görüyorsunuz devasa. Bakın buradan bir bu tuşla da bunu böyle indirebiliyorsunuz. Yani çok oyuncaklı ya. Tüm koltuklar yattığı durumda inanılmaz bir ortam oluyor. Bakar mısınız şuraya? Yatakhaneye döndü. Evet, Kia E V dokuzda bir otoparka girdim çıktım. Ee, otoparka girip çıkmak yani adapte oldu mu bu otomobil sorun değil. Yani adapte olursanız hakikaten hiçbir problem yaşamıyorsunuz ama eğer azıcık böyle büyüklük takıntılınız varsa e, otomobil sizi ilk başta bir zorlayabilir. Yani diyorum ya hani beş metre boyutlar öyle e, ele avuca sığan boyutlar değil ama bu otomobilin de gerçekten öyle bir müşterisi var. Düşünsenize yani hem S U V hem premium hem elektrikli hem teknolojik bir otomobil alacaksınız. Devasa boyutları var. E, çok yakışıklı tasarıma dışarıdan baktığınız zaman herkes bakıyor. Yani inanın bakmayan yok. Bakın karşı silüetimden aynadan görüyorum kendimi. Çok tatlı gözüküyor. Yani şuradan hani korkmadan dönmek, hani bizim işimiz bu. Biz günde haftada biliyorsunuz iki üç dört tane otomobil bazen kullanıyoruz birbirinden farklı. O yüzden hani nispeten şanslıyız. E, çabuk adapte olabiliyoruz ama hani daha önceden bu boyutta bir otomobil kullanmamış birisi elektrikli otomobilde hiç kullanmamışsa böyle bir <laughs> biraz tedirgin olabilir. Ben mesela şu anda fark ettim ki e, yan aynalara, yani yan kameralara alıştım. Bunun üstüne bunu da geri görüş kamerası olarak kullanıyorum. Yani normal ayna olarak değil de böyle Geri görüş kamerası olarak kullanmaya çoktan adapte oldum bile. E, sıkı adaylardan biri Kia E V dokuz. E, dediğim gibi arzu ederseniz bu benim şu anda kullanmış olduğum gibi üst donanımlı alırsınız. Arzu ederseniz birazcık daha, <laughs> yani o da bu arada oldukça donanımlı ama hani nispeten fiyatı daha ucuz. Fiyat vermekten imtina ediyorum. Kia nokta com nokta t r'nin, yani Kia'nın web sayfasına girin bakın. Çünkü her gün fiyat oynayabiliyor Türkiye'de. O yüzden e, bizi de mazur görün. Sizden bir ricam var. Lütfen kanala abone olun, yorum yapın. E, bazen çünkü görüyorum videoyu izliyorsunuz ama abone olmayı unutuyorsunuz. Bunlar bizim için çok kıymetli. Hani şey gibi düşünün. Okyanusta bir damla bile kıymetli ya. Bizim için hepsi çok kıymetli. Buradan programı noktalıyorum. Hoşça kalın. Kia E V dokuzu beğendiniz mi?